Her pasaportta emekli vizesi almadan önce pasaportta vize O bulunması gerek 3 aylık.
Hı hı.
O vize O olmadan direkt emekli vizesi vermiyorlar. Yalnız ajanslar ona 37, 35 ile 30, 38 bin baht alıyor. Vize O ile bir senelik emekli vizesini beraber alıyorlar 15 aylık.
15 aylık.
15 ay.
Hı hı.
Bak mesela ben Fransız pasaportum bitmişti. Öncekinde vize O vardı. Yeni pasaportta vize O olmadığı için mecbur o pasaportta vize O olması gerekiyordu.
Hı hı.
15 aylık birden alındı.
15 aylık bir alındı.
Bir defa vize O aldın mı da ondan sonra senelik senelik alıyorsun.
Vize O dediğin turist vizesi mi?
Yok, o farklı.
Hı hı.
3 aylık bir vize geçiyor.
Onu gelmeden alacak olan kişi Türkiye'deki.
Onu Türkiye'den de alabilirsiniz.
Hı hı.
Tayland konsolosundan burada da alabiliyorsunuz.
Burada da alabilirsin.
Ha, burada da alabiliyorsunuz. Burada zaten o vize O ile emekli vizesini ikisini aynı anda alıyorlar.
Anladım.
Vize para olarak ister bankada 800 bin baht paranız olması gerekiyor ki vizeye başvurmadan 3 ay önce hesabınız olması gerek. Buranın prosedürlerine göre. Ama eğer bir şirkete giderseniz o para sizde yoksa şirket size zaten size hesap açıyor.
Onları hallediyor.
5000 baht falan hesap açmaya alırlar.
Ha.
30-38 bin hem vize o ilk alacaksanız hem vize o hem yıllık vize. Size vizeyi alıyorlar. O da bir sıkıntı yok. Yeter ki parayı verin.
Evet, o bedelle genelde işte 30-35 bin baht falan gibi bir tutar oluyor.
Evet. İlk hamlede 38 bin baht alıyorlar. Çünkü vize o sistemi o falan derken.
Hı hı.
Ondan sonra düşüyor.
Yenilemede biraz daha düşüyor.
Örneğin yenilemede vize o gerekmiyor.
Aha.
Zaten hesabında olmuş oluyor.
Hesabında olmuş oluyor.
O zaman işte 18 bin bata 20, 24 ajansına göre senelik ödeyip alıyorlar size.
Hı hı.